İlk harfleri G ve Ö. Sana ipucu veriyorum. Bu bir organ ve ay arkamızda ay. O arkamızda bir organ.
E, emin misin? Yani yüzümüzde olmasın.
Yok. Ar arkada amanın. Ay. Hani bunun böyle küçüğü olur, böyle büyüğü olur, böyle iki parça. Ay. O. Ey, ey, o, o.
Sen ne yaşıyorsun Mesut Ali Bey? İyi misin?
Ne oldu ayol?
Hiç güvenmiyorum sana. Ben kendi cevabımı vereceğim. Ya bana bilmem ne dedirttirip kanalı kapattıracak haberi yok ya. Göz diyorum.
Göz diyor, doğru cevap. Ha! Göz diyor, doğru cevap veriyor.
Hocam. Hocam iki puan daha verir misiniz hocam? Hocam iki puan ya. Hocam. Hocam iki puan verin ya.
Gümrük kapısından bir Fransız, bir İngiliz, bir de Türk geçmek için bekliyorlarmış. Gümrük görevlileri valizleri kontrol etmeye başlamış. Önce İngiliz'in valizine bakmışlar. İçinden yedi tane don çıkmış. Niye yedi tane diye İngiliz'e sormuşlar. İngiliz demiş ki haftanın yedi günü var. Pazartesi, salı, çarşamba diye saymış. Hepsi için bir tane yani. Adamlar şaşırmış. Oğlum yedi tane don ne lan? Neyse. Sıra Fransız'ın valizine gelmiş. Açmışlar bakmışlar sekiz tane don. Aha demiş görevliler. Yediyi anladık da sekiz niye? Fransız pazartesi, salı, çarşamba her gün için bir tane. Bir de ne olur ne olmaz diye bir tane de fazladan aldım demiş. Bizim çalışanlar şok. Vay be, adamlardaki medeniyete temizliğe bak. Tabi en son bizim Türkiye gelmiş. Valizi bir açmışlar on iki tane don çıkmış. Bizimkiler şok. Ne varsa bizim insanımızda var. Peki demiş neden on iki tane? Bizim Türk de yapıştırmış cevabı. Ocak, Şubat, Mart her aya bir tane değiştiriyormuş. Ne? Bence komik.
Pazara gidelim, bir tavuk alalım.
Hoş köpek hep avlıyorsun sen bana.
Bu dedim başıboş hayvanlar var bizim orada, köpekler.
Alın bunları buradan.
Onlardan sana hiç zarar gelmez. Hepsini kısırlaştırdık biz.
Bu köpekler bizi sikecek demiyorum. Selamı ısıracaklar diye korkuyorum.
Neymiş? Yarın pazartesiymiş. Neymiş? Erken kalkacakmışız. Neymiş? Yatağı bırakacakmışız. Neymiş? Ya bıktım ya. Sabahın köründe bizi kaldırıyorsun. Bu soğukta bir yerimizi donduruyorsun. Yollarda gençliğimizi öldürüyorsun. Okuldan bıktık bunu biliyorsun. İmamla aynı saatte beni uyandırıyorsun. Sıcak yatağımdan beni neden kaldırıyorsun? Sınıfta gençliğimizi bitiriyorsun. Okuldan bıktık bunu biliyorsun. Neymiş? Sıfır alıyormuşum. Neymiş? Kopya çekiyormuşum. Neymiş? Sınıfta kalırmışım. Neymiş? Ya hocam ya. Kazık sorularla bizi yoruyorsun. Sınavda hep anamızı ağlatıyorsun. Sürekli neden bize sıfır veriyorsun? Çok acımasızsın bunu biliyorsun. Biz düşük alınca hep gülüyorsun. Biliyorum bundan zevk alıyorsun. Sınıfta bırakınca ayıp ediyorsun. Çok acımasızsın bunu biliyorsun.